Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz dünyada ve Türkiye'de ve Avrupa'da olsun gıda fiyatları yükseliyor. Türkiye'de herkes diyor işte et yiyemiyoruz, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Acaba merak ettim dünyadaki ülkelerde etin fiyatı ne kadar? Ve bununla beraber bayağı bir güzel bilgiler buldum. Bunları inşallah bu videoda konuşacağız. Böylelikle videoya başlayalım. Bu videoda inşallah dünya genelinde şu an bende bulunan bir listede, yani 106 ülkenin gıda fiyatları var. İşte et, süt, muz fiyatları, ne bileyim su olsun sadece, içki, alkol tabi var ama tabi biz içmiyoruz, o ayrı bir şey. Bunların fiyatları var. Ben size şöyle ben sayayım. Mesela elma fiyatı var, muz fiyatları var, et fiyatları var. Tavuk butu ya da tavuk göğsü fiyatı galiba. Yani chicken fillet'ydi. Bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Eggs yani yumurta. Yani bayağı bir şey var yani süt olsun, pirinç, domates, su falan. Bunları konuşacağız bugün. Yani en azından böyle biraz bir bakalım bakalım. Dünyada bu ürünlerin fiyatı ne kadar? Tabii ki fiyatların hepsi euro bazında olacak. En azından bir ortak fiyat olsun diye. Tabii ki biliyorsunuz Türkiye'de TL Euro'ya karşı birazcık değeri az olduğu için de artık kendiniz de bunu hesaplayabilirsiniz. Ve yine her böyle tarz videoda olduğu gibi inşallah sizden de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yanlışsa hemen beni lütfen yorumlarda lütfen düzeltin. Bir de şu da var aslında, hem ülkeye göre hem de şehre göre de var. Yani istersiniz eğer bir istek olursa şehirlere göre de yapabilir. Evet, başlayalım şimdi. İlk başta mesela elma fiyatları. Baktığımızda 1 kilo elmaya en çok ödeyen ülke Güney Kore'miş ve 5 euro 93 cent ödüyormuş. Yani ortalama fiyatlar bunlar. Sonra ardından Japonya var. 5 euro 70 euro ödüyor. Gerçekten çok fazla. İsviçre mesela 3 euro 50 ödüyormuş ortalama 1 kilo elma için. Almanya'ya baktığımızda Almanya'da ortalama 1 kilo elma için 2 euro 33 cent ödeniyormuş. Ben hatırlıyorum, evet, aşağı yukarı o civarda oluyor. Yani 1 euro da vardı, 2 euro da vardı ama 3-4 euro da vardı. Yani doğru bir veri. Peki bakalım daha neresi var? Avusturya mesela 2 euro 23 diyor. Çin'de mesela 1 euro 66'ymış 1 kilo elmanın fiyatı. Peki Türkiye nerede? Türkiye görünmüyor.
Ve en ucuz ülke Türkiye 65 sent ödeniyormuş. 1 kilo elma. Yani şu anki kursa göre 4 lira falan diyor. Yani 4-5 lira diyor. Evet, yani 3 lira bulunuyor, 4 lira bulunuyor, 5 lira bulunuyor. Yani tabii ki elmanın kalitesine göre. Hakikaten en ucuz ülke Türkiye'miş. Ha, ilginç. <laughs> Çok güzel. Yani başka mesela neresi var? Ucuz ülke mesela Ukrayna 0.68, Makedonya 0.72, Azerbaycan var mesela 0.77. Böyle arkadaşlar. Yani elmada en ucuz ülke biziz. Evet, devam edelim. Mesela muz fiyatları diyoruz mesela. Mesela muz aslında belirli bölgelerde aslında sadece yetişiyor. Çok fazla ihraç edilen bir ürün. Geçen haberde okudum. 2020 yılında arkadaşlar Türkiye'de muz üretimi 728 bin tonmuş. Gerçekten çok fazla bir şey. Yani bilmiyorum, bana öyle geliyor ama gerçekten çok fazla üretilmiş. Peki muzun en pahalı ülke neresiymiş? Yine Güney Kore 3 euro ödüyormuş. Yani 1 kilo muza ortalama. Ondan sonra gelen ülke İsviçre 2 euro 54. Ardından işte Danimarka, Japonya, Norveç, İsviçre, bunların hepsi 2 euronun üzerinde ödüyormuş muzun kilosuna. Peki Almanya mesela, Almanya 1 euro 66. Fransa mesela 1 euro 99'muş mesela. ABD'de ise muzun fiyatı 1 euro 31'miş. Peki en ucuz muz neredeymiş? Pakistan'da 49 centmiş. Yani en ucuz muz Pakistan'da varmış. Ardından Hindistan 58 cent. Peki Türkiye nerede burada? Türkiye ise kaçıncı sırada? Gerçekten Türkiye yok. Türkiye var mı? Var. Evet, Türkiye'de 30. sırada 1 euro 56 ödeniyormuş muzun fiyatına. Öyle mi? Geçenlerde muza 9 lira ne ödemiştim kilosuna. Yani ortalama tabii bu fiyatlar. Benim aldığım yer tabii ki pazardı. Pazarda genellikle ucuz oluyor. Evet, bu muz fiyatları da. Şimdi gelelim bakalım biraz daha böyle can alıcı fiyatlara. Et fiyatları. Evet, şimdi et fiyatları gerçekten çok enteresan. Ben buna bakmıştım geçen ve gerçekten şok oldum dünyadaki fiyatına. Şimdi biz diyoruz ya et çok pahalı diye. Mesela İsviçre'de 1 kilo et için insana orada ortalama 44 euro 69 sent ödüyormuş.
Yani artık bu et altından mı yapılıyor yoksa anlamadım ama gerçekten şunu görüyoruz, yani İsviçre'de de gıda fiyatları gerçekten çok fazla yüksek. Ardından Norveç geliyor 25 euro 97 sente. Orada bayağı bir uçurum var. Eğer fiyatları bilen varsa aşağıya inşallah yorumlara yazsın. Ardından Güney Kore geliyor yine. Gerçekten Güney Kore çok pahalı bir ülke. 24 euro 15. İzlanda, Lübnan hepsi 20 euronun üstünde. Fransa mesela 16.20, İtalya 14.80, Almanya mesela, Almanya'da et fiyatları 10 euro 11'miş, yani ortalama 1 kilo et için ödenen para. Türkiye'nin de mesela ortalama et fiyatları 7 euro 67'ymiş, yani ortalama 60 lira diyor. Yani şu an kur 9 liraysa 60-70 lira yani ortalama. Doğru mu? Doğrudur. 40 TL'de aslında et bulunur. 50 bulunur, 60 bulunur. Ama bu galiba beef ediyor. Yani beef galiba bonfile eti olması lazım. Bonfile ise o zaman doğrudur. Yani aşağı yukarı bonfileye şu an 70 lira ödeniyor yani. Pahalı mı? Evet pahalı. Ne yapacağız? Hayırlısı diyeceğiz. Artık devamlı kurbandan kurbana et keseceğiz ve onunla bir yıl boyunca yiyeceğiz. Böyle. En ucuz et ise nerede? Bunu da belki merak ediyorsunuz. En ucuz et yine Pakistan'da 3 euro 16 cent. Yani et yemek isteyen gitsin Pakistan'a. Yani orada et ucuz. Nijerya, Kenya, Kolombiya, Gana, yani genellikle Afrika ülkeleri. Oralarda et ucuzmuş. Mesela burada şu da ilgimi çekiyor. Güney Amerika ülkelerinde et ucuz. Bunun da sebebi orada bayağı çok büyükbaş hayvan olması. Şu da bir ilginç bir bilgi. Bunu belki siz burada ilk defa duyacaksınız. Türkiye hayvan ithalatının çoğunu Güney Amerika'dan yapıyor ve burada gerçekten aşağı yukarı 200 milyon dolarlar gerçekten ödeniyormuş. Ya da daha çok bilmiyorum şu an, şimdi benim bildiğim en son o rakamdı. Yani gerçekten Güney Amerika'dan Türkiye'ye hayvan alıyor. Niye? Çünkü oradaki hayvan daha iyi besleniyor ve verimli oluyor. Onun için genellikle hayvanlar oradan alınıyormuş ve buraya getiriyormuş. Bu da bir ek bilgi olsun. Yani İsviçre'de gerçekten 40 euro ete veriliyormuş. Eğer bu doğru değilse lütfen lütfen yorumlara yazın. Tamam, et dedik. Şimdi gelelim şimdi tavuk. Tavuk fiyatları. Chicken filet diyor. Göğüs olması lazım. Tavuk göğsü. Burada da yine lider İsviçre 23 euro 21 cent ödeniyormuş. Yani 1 kilo tavuğa. Bunun yanında uçurum var yine. İkinci sırada İzlanda var. 12 euro 93, yani neredeyse 13 euro. Yani bir 10 euro bir fark orada. Yani bayağı bir. Norveç yine 12.30. Lübnan 11 euro. Lübnan'da tavuk fiyatı 11 euro. Hakikaten çok. Oo, 11 euro ha. Lübnan'da. Maşallah. Avusturya, Fransa 10 euro genellikle. Finlandiya, Belçika oralarda da 9 euro, 8 euro falan ne.
Peki Almanya nerede? Almanya burada 7 euro 14 cent fiyat varmış tavuk fiyatları. Türkiye'de ise tavuk fiyatları 2 euro 31'miş. En ucuz 5. ülke. En ucuz tavuk fiyatı ise yine Pakistan'da 1 euro 93 cent. Ondan sonra geliyor yine Brezilya 1 euro 96 cent. Euro ve doların kur farkı gerçekten Türkiye'yi bu konuda etkiliyor. Yoksa yani gerçekten Türkiye'de ucuzmuş yani. <laughs> Evet. Bu tavuk fiyatlarıydı. Bakalım şöyle bir de su fiyatları mesela su. Su mesela dünyada kaç paraymış? Yani bildiğin su fiyatı. Yani en pahalı su yani 2 euro'nun üstünde ve Norveç'te yani 1,5 litre suya 2 euro ödeniyormuş. Ardından Costa Rica 1 euro 70 ve ondan sonra ABD'de 1,5 litre suya 1 euro 52 ödeniyormuş. Gerçi çok fazlamış ya. Almanya ya da Avrupa ülkeleri ne durumda? İsveç 1 euro 35. Gerçi Norveç söyledik. O da aslında Avrupa ülkesi. İsveç 1 euro 35, Danimarka 1 euro 30. Belçika'da mesela 1,5 litre su 86 centmiş. Fransa mesela 1,5 litre su fiyatı 68 cent. Hollanda'da hakeza 66 cent. Almanya'da su fiyatları 40 centmiş. 1,5 litre suya 40 cent para veriliyormuş. Peki en ucuz ülke burada neresi? Burası da Cezayir. Cezayir'de 1,5 litre suya 20 cent veriliyormuş. Peki Türkiye burada nerede? Türkiye ise en ucuz 5. ülke ve burada su fiyatları 26 cent olarak geçiyor. Yani aşağı yukarı bizde böyle 1,5-2 lira, 1,5 lira, 2 lira o kadar veriliyor su yani. Tabii ki bizim aldığımız yer tabii farklı. Orada daha ucuz. Başka neresi var? Yani aslında su dediğimiz, yani aslında su ucuzdur ama gerçekten yani bazı yerlerde gerçekten su aşırı derece pahalı. Yani burada mesela şimdi ben merak ettim şimdi İsviçre'de su kaç para? 84 centmiş. Evet. Mesela ne var? Süt mesela. Süt fiyatları dünyada ne kadarmış? En pahalı süt nerede var? Lübnan'da var. Litresi 3 euro. Düşünüyorum şu an şimdi Lübnan'da o kadar mı pahalı yoksa Lübnan'ın para birimi mi yani eşdeğer euroya veya dolara bilmiyorum. Ama gerçekten 3 euro çok çok pahalı ya. Tayvan'da mesela 2 euro 78, Hong Kong 2 euro 54, Nijerya'da mesela fiyatı 2 euro 12. Malezya'da 1 euro 39 diyor. İsviçre yine pahalı ülkelerden birisi. 1 euro 42'ymiş. Peki benim güzelim Almanya'da süt ne kadarmış? 85 cent.
Evet, aşağı yukarı ben 2019'a geldiğimde o zamanlar fiyat 75 sent mi de 65 sent neydi yani o zamanlar. Yani tabii ki bu ortalama olduğu için doğrudur. En ucuz süt peki nerede? Tunus'tamış. Tunus'ta ise 1 litre süt 37 centmiş. Gerçekten ucuzmuş. Peki Türkiye burada nerede? Türkiye ise 1 litre süt fiyatı 65 centmiş. Yani şöyle baktığınızda ortalama 6 lira, 6-7 lira gibi aşağı yukarı. Evet, 4.50 aslında alınabiliyor. Yani geçen aslında demişti yani 4.75 diye demiştim ama yani 4.50, 4.45'e de sütler var. Tabii ki bunlar BİM gibi yerlerin sütleri. Marka aldığınızda gene 5 lira, 5.50 ödersiniz. Evet, Hollanda'da süt fiyatı 93 cent. Avustralya'da 1 euro 6'ymış. Kıbrıs'ta 1 euro 33'müş. Evet, devam ediyoruz inşallah. Mesela patates fiyatları. Patates. Patates dünyada kaç paraymış? Bize gerçekten bu kış yani 40-50 kilo geldi. Allah hepsinden razı olsun. Yani gerçekten bize yetti. Ama hala var. Bitmiyor bir türlü patates. Her gün patates yiyoruz yani. <laughs> Evet. En pahalı patates nerede? O da Japonya'da 3 euro 12. 1 kilo patatese. Yani düşünün, 1 kilo patates 20 lira. Oo. Güney Kore'de ise 1 kilo patatese 3 euro ödeniyormuş. Puerto Rico var. Orada mesela kilo fiyatı 2 euro 71'miş. Yani bu ülkeyi merak ettim. Sonra işte araştırdım. Evet, ondan sonra geliyor İsviçre 2 euro 34. 1 kilo patates. Mesela ABD var 2 euro 18, Norveç 2 euro 5, Fransa'da 1 euro 80, Almanya'da ise ortalama 1 kilo patatese verilen fiyat 1 euro 27. Şimdi bu veriyi nasıl aldılar bilmiyorum ama benim zamanımda 10 kilo patatese ben 3 euro veriyordum. 4 euro da vardı, 5 euro da vardı. Bu fiyat nereden çıktı bilmiyorum çünkü gerçekten çok fazla görünüyor. Aslında o kadar da pahalı değil. Yani normal bir marketten bile alsan o kadar para aslında verilmiyor. Neye göre yaptılar bunu bilmiyorum. Portekiz'de mesela, Portekiz'de 90 92 centmiş. Öyle bir bilgi olsun. En ucuz patates ise nerede? En ucuz patates ise Bangladeş'te 31 centmiş. Pakistan 31 cent. Türkiye nerede burada? Türkiye ise yine aşağı taraflarda kilo fiyatı 37 cent. Yani Türk parasını çevirdiğinde şu an ortalama 2-3 lira. Yani ortalama diyoruz devamlı. Yani 1 liraya da var. Yani 10 kilo 10 lira da oluyor bazen. Ortalama olarak doğru bir tespit.
Bu böyleydi. Gelelim bir başka ürüne. Mesela pirinç. Pirinç fiyatları ne kadarmış dünyada? 1 kilo pirincin fiyatı en pahalı ülke Japonya'mış. Japonya'da aslında çok ama Japonya'da pirinç var mı? Tabii var pirinç. Yani Japonya'da pirinç olmaz mı? Aslında ucuz olması lazım ama gerçekten pahalıymış. Japonya'da 1 kilo pirince verilen fiyat 3 euro 86'ymış. Güney Kore'de ise 3 euro 42'ymiş. ABD ise 3 euro 35'miş. Gerçekten çok fazla. İran'da ise 3 euro. Aslında uzak doğuda ucuz olması lazım ya. Niye bu kadar pahalı? Mesela bakalım şimdi mesela Çin ne kadarmış Çin'de? 1 kilo pirincin fiyatı 87 centmiş. Bakalım bir de şu Avrupa ülkelerinin orada ne kadarmış? Avrupa ülkelerinde mesela İsviçre'de 2 euro 62'ymiş. Belçika'da ise 1 euro 98'miş. Almanya'da ise 1 euro 97. Türkiye'de ise 1 euro 40. Doğru mu? Doğru olabilir. 10 lira, 15 lira ortalama olarak doğru olabilir. En ucuz pirinç ise Sri Lanka'da 48 centmiş kilosu. Evet, bir de şöyle yumurta fiyatı bakalım bir de. Yumurta fiyatları. Yumurta fiyatları dendiğinde 12 tane olarak fiyatlandırılmış. En pahalı olarak o 12 yumurta İsviçre'de var 5 euro. 5 euroya 12 tane yumurta, yani 50 kuruşa bir yumurta yiyorsunuz. Lübnan'da ise 4 euro 91 ikinci sırada. Yani Lübnan gerçekten çok pahalı. Zaten geçen yıl pandemide çok büyük bir krize girdi. Yani bu fiyatlar artık nereye gidecek bilmiyorum. Gerçekten Lübnan şu an çok çok büyük bir krizde. Hayırlısı diyoruz. Ondan sonra İzlanda var. 4 euro 44. 12 tane yumurtaya. 3 euro 79 ile Norveç devam ediyor. Danimarka 3 euro 40. Yeni Zelanda hayal ettiğim bir yer. Yani oraya gitmek isterim. 3 euro 26 mesela orada yumurta. Almanya peki nerede? Almanya ise 2 euro 26'mış. 12 tane yumurta ortalama olarak. Ben gittiğimde 1 euro 30'du. 12 tane yumurta. Yani bu kadar pahalı olmaz. Bu galiba ortalama olarak görünüyor. Evet, devam ediyoruz. Fransa mesela 2 euro 99'muş 12 tane yumurta. Bilenler varsa aşağıya yorumla yazsın. Her zaman diyorum. En ucuz yumurta Hindistan'da 12 tanesi 77 sent. Peki Türkiye nerede acaba? Türkiye'de 12 tane yumurtanın fiyatı 1 euro 38. 30 tanesi ben şu an 23 lira, 23-25 lira veriyorum. Doğrudur diyelim artık. Doğru diyelim. Evet arkadaşlar, yumurta fiyatları bunlardı ve artık yavaş yavaş sona doğru gelelim. Bir de şöyle bir ekmek fiyatına bakalım bir de.
Son olarak ekmek fiyatlarına bir bakalım. Yarım kilo ekmek dünyada kaç paraymış? En pahalı ülke Norveç'te. Yarım kilo ekmeğe adamların verdiği fiyat 2,81 euro. İzlanda geliyor ardından 2,72. Ondan sonra yine İsviçre var 2,47. Danimarka, ABD, Güney Kore, İsviçre, Puerto Rico, bunun hepsi 2 euronun üstünde veriyor yarım kilo ekmeğe. Peki Avusturya'da 1,87, Hollanda 1,71, Almanya nerede? Almanya ise 1 euro 34 veriyormuş yarım kilo ekmeğe. Peki Türkiye nerede burada? Türkiye aslında burada işte ucuz olması lazım diye düşünüyorum. Evet, Türkiye'de ekmek fiyatları 31 sente görünüyor. Yani 1 lira 2 lira aşağı yukarı. En ucuz ekmek fiyatı Tunus'ta 12 sent. Ardından da Cezayir 14 sent. Özbekistan, Azerbaycan ise 22-23 sent. Yani ekmek isteyen varsa gitsin onlara. Evet arkadaşlar, durumlar bu. Fiyatlar buydu. Birazcık fiyatları öğrendik biraz böyle. İsterseniz bunları ürünlere göre birer video hazırlayabilirim. İnşallah beğenmişsinizdir. Her zaman sorularınızı, yorumlarınızı, fikirlerinizi, beyanlarınızı bekliyorum. Sürçülisan ettiysem af ola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.